Herkese merhaba arkadaşlar. Hogga kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar güzel bir video çıkardım. İnşallah beğenirsiniz. Eğer videoyu beğenirseniz beğendim tuşuna basın. Abone olun. Güzel videolarla karşınızda olacağım. Bildirimleri tüm yapmayı da unutmayın. İyi seyirler. yirmi sekiz kişi falan Sosnovka taraflarına indi.
Çünkü erken çıkarsak bir köprü yaparız.
Yok, ben bu tableti sıfırlayacağım.
Tutabilirsek yaparız. Abi sende şey var mı ya, böyle mandal gibi küçük şey oluyor ya.
Kimse gelmedi ki bu çünkü. Bir kişi.
Geliyor geliyor iki kişi.
İki.
Geldi.
İki.
Solda iki.
Kayıtı kapatıyorum, yerine kayıt açıyorum. Kasmaya başlıyor. Ama acele etmemiz lazım.
Bugün silah verirse.
Ben de Uzi pompalı var. Yavaş yavaş.
Şunu artık.
Bitirme alanı sen alanı.
Yapma. Dur bitirmeyi. Dur.
<laughs> Bunu sen yumrukla İsmail.
Onu da yumrukla sana.
Atladı aşağıya. Burada.
Watch out!
Sen bot tak-, taklidi yapayım, sen istersen vur. <clears throat>
Düşman görüldü.
Dur.
Ya durdular. Hiç göstermeyin. Kime sıkıyor bu?
Bu Meteor Pro'lar da boş.
Bizi mi gördüler ki? Yok yok, başkaları mı?
Xiaomi'nin. Tam doksan F P S açıyor da ama kaybediyor. doksanda kalmıyor.
Bence de kaybeder.
Isındı mı altmış yetmişe düşüyor. Ben kullanıyorum.
Ha sen de.
Isındı mı F P S çok kaybediyor. altmışa yetmişe düşüyor.
Şimdi o zaman bende de ısınıyor. Ben de kaybediyorum. Değil mi?
Aynen kanki.
Evet.
Karıncalanıyor belli oluyor zaten.
Bilmiyorum ama Android'lerde boş yani.
iPad'de de oluyor. De en azından bizde takılma yok.
Gelin gelin, bittiler, gelin. Yolcu yoluna gerek. Gelin gelin.
Evet.
Marked a location.
M dört olsaydı ya. Of.
Alırız kanki, yeter ki yesin.
Aa, kırk saniye falan geldiler belki.
Şu an loot yapıyor biri, görüyor.
Ben hiç göremiyorum. Lazer var benim sadece.
Bende de lazer var da adam görünüyor benim.
Tablet farkı. <laughs> Ne oldu lan? Bulutlar bitmedi ki. Adam dünyayı loot ediyor ha. Sanki bütün şey Erangel bu alacak.
Kanki iki kişi sıktı ya. Biri koştur koştur geliyor.
Gelsin. Gönlümün efendisi.
Onların arabaları da kötü ha. Arabasını da patlatabiliriz. Şu an buraya bakıyor.
Ya,
Bakıyor.
bırak baksın, <laughs> bırak baksın.
Göstermeyin abi.
Onlar yapıyor, şimdi de biz yapalım. Jiroskop hazırlayalım. Aa.
Yattı alttan bakıyor.
Gördüm acaba.
İnşallah görmemiştir.
Yok görmemiş.
Arkadaş. Tamam.
Bakıyor.
Arkadaşı da geliyor, diğer arkadaş. Tamam, gelecekler.
Tahtanın arkasına geçti. Arabanın önündeki var ya.
Geliyor geliyor, onlara bir araba geliyor. Arkadaşlar.
Aynen.
Tamam, biniyorlar. O da durdu. Sis atıyor.
Yürüyerek geliyor.
Yo, sis atıyor.
Bırak, vurma, vurma, vur, vurma, vurma.
Çıkma çıkma.
Bu buradan vuralım, buradan.
Watch out!
Buradan vuralım.
Tamam.
O zaman yerimizi düzeltelim.
Şimdi koyun eğim.
Araba araba. Yok arabayı getiriyor. Koyayım bekliyor. Gider mi?
Dur. Çok acımasızız.
<laughs>
Adamların ne zoruna gitmiştir ya.
Üç x alamam. Ne güzel seviniyorlardı orada. Adamları vurduk.
Oh.
Aa, adamlar.
Sağ ev dolu.
Düşman görüldü.
Duvara kafa. Ben neye takıldım lan orada? Şey, balya arkası var. Sağ balya arkası. İki ekip var, dikkat edin.
Dal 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 dal. Tanaz.
Sağ balya arkası var kanka.
Balyadan çıktı o. Eve geçtiler.
Bir kamuoyu oluşturuyorlar. E, doğal olarak da arabulucunun istemiş olduğu e, işi yapmıyorlar.
Üst katı bombalıyorum.
E, farklı cezalandırma içerisinde kalıyorlar. Bir sonraki
Arka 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 oyna, arka oyna.
Tepe var, tepe var. İçeri gir.
Çatıda. Yukarıdalar.
Gitti bombaya, bayıldı bombaya.
Çok iyi.
Bir tane daha atıyorum ona bomba.
Evet.
Geri döndü.
Bir tane daha attım.
Lan üç numara çıktı oraya.
Bir tane daha attım bomba.
Tam bittiler onu.
Tamam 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 bittiler.
Gel Groza her şey var yani. Fişek atmışlar.
Bombalı challenge.
Gelin Groza var yukarıda, alacak olan var mı?
Yok.
Tepe gözükmüyor.
A V M'yi çektim.
Ha gördüm. Ben önce gördüm. En az iki var.
Info var mı?
Bak şu taştan aşağı doğru iniyorlar.
Watch out!
Bas. Güzel. Bir de bitirmeye çalışıyor ha.
Marked a location.
Hı.
Baydım. Taş baygın.
Güzel güzel. Güzel güzel.
Ama üçüncülerini göremedim.
Cover'la oyna. Can basayım.
Kayaya gitti, arkadaşına gitti.
O oraya oynasan oradakini bitir. Elle.
İki takım birbirine girmiş orada.
Şey var önümüzdeki ağaçta adam çıkardık.
Kavra.
Taş baygın kanki.
Nerede bu ya?
Orada biri var. Uzakta.
Vurdular onu.
Buradaki ne?
Aldım aldım. İkili çektim. Kanki tepeye doğru var. yüz kırk. De solunda da evin o tarafta da biri var.
O zaman kalayım burada.
Eyvallah.
Kanki alana doğru geçelim soldan. Hogga. Mecbur bizi oynayacak.
Güzel.
Çatı gitti.
Marked a location.
Aşağıda buradaydı. Sola geçti.
Kanki kulübede.
Marked a location.
Nerede? Böyle. Ha ikisi de orada.
Watch out. Watch out.
P S yediler.
Aynen ikisi de orada.
Hele. Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Parmaklarım da arada.
Güzel sağlık.